Profesör Doktor Çiğdem Kader, havaların ısınmasıyla birlikte kene riskli Kırım Kongo kanamalı ateşi vakalarında artış yaşanabileceğini belirtti.
Kırım-Kongo kanamalı ateşi hastalığı e, zoonotik bir hastalık. Hayvanlardan insanlara bulaşabilen, bölgemizde de görülebilen, ölümcül seyreden ciddi bir hastalık. Kenelerin aktif olduğu dönem olan ilkbahar ve yaz aylarında sık görülüyor. Havaların ısınmasıyla birlikte önümüzdeki günlerde kene riskli e, Kırım-Kongo kanamalı ateşi vakalarının artmasını bekliyoruz. Kene riskli temasların artmasına paralel olarak. Bugüne kadar bu sezonda, yani iki bin yirmi dört yılında yaklaşık bine yakın riskli kene teması olduğu bilgisini elde ettik Yozgat ili içerisinde. Bunların hepsi Kırım-Kongo kanamalı ateşi olacak diye bir şey söz konusu değil. İçlerinde virüsü taşıyan keneler varsa o, o kene ile temas sonrasında hastalık gelişiyor.
Profesör Doktor Çiğdem Kader, kene ile mücadelede en etkili yöntemin tedbir, erken tanı ve tedavi olduğunu söyledi.
Burada önemli olan kene teması sonrasında kişilerin keneyi en kısa sürede vücutlarından uzaklaştırmaları. Bunu yaparken de çıplak elle değil, mutlaka bulabiliyorlarsa bir eldiven, bulamıyorlarsa bir bez parçası, bir kağıt parçası, bir poşet olabilir. En kısa sürede keneyi vücutlarından uzaklaştırmaları, uzaklaştıramıyorlarsa da bir sağlık kuruluşuna başvurmaları önemli. Bundan sonra da on gün süreyle kendilerini enfeksiyon yönünden kontrol etmeleri ve belirli aralıklarda sağlık kuruluşuna başvurmaları. Eğer erken teşhis yapılırsa bu hastalıktan kurtulmak mümkün destek tedavisi ile. Ama geç tanı söz konusu olduğunda hastaların maalesef hemen hemen çoğunu biz kaybediyoruz. Burada korunma ve erken teşhis oldukça önemli bu anlamda. Ve havaların ısınmasıyla birlikte kenelerin de aktif hale geçmesi nedeniyle özellikle son önümüzdeki günler riskli olabiliyor. Kene ile temastan geri durmak mümkün değil çünkü bölgemizde keneler oldukça fazla aktif olabiliyorlar. Dolayısıyla bu özellikle kırsal alanda çiftçilik, hayvancılıkla uğraşan ya da pikniğe giden halkımıza şu mesajı vermek doğru olur. Ee, uzun kollu giysiler tercih edilebilir, e, açık renk giysiler tercih edilebilir. Ee, kırsalda çalışan çiftçi ve hayvancılıkla uğraşan bireylerin e, pantolonlarını çoraplarının içerisine, paçalarını çoraplarının içerisine sokarak tarlada, bahçede hayvanlarına bakım verirken çalışmaları ve mümkünse bir çizme giymeleri, işten eve döndükten sonra da vücutlarının her noktasını, özellikle koltuk altı, kasık bölgeleri, e, ense gibi e, alanları, saçlı deri gibi alanları tek tek kontrol etmeleri, kene tutunması açısından kontrol etmeleri oldukça önemli. Aile bireyleri birbirlerine vücutlarının görün, göremedikleri noktalarında birbirlerine yardımcı olabilir kontrol aşamasında. Bu çok önemli. Çünkü kene ne kadar erken vücuttan uzaklaştırılırsa risk o kadar azalıyor.
E, ve bunun sonrasında da en yakın sağlık kuruluşuna başvurmak önemli.